Hay Day'de level atlamanın beş yolunu merak ediyorsan bu video tam da sana göre. Biliyorum maddeler halinde saydığımda daha çok seviyorsun ve bu tarz videoları daha çok izliyorsun. E ben de bu tarz videoları daha çok yapmaya çalışıyorum. Eminim emeklerimin karşılığı olarak bu videoyu beğenebilirsin. Beğenirsen sevinirim. Artı yirmi like bekliyorum. Gelmez ama ben yine söyleyeyim. Haydi geçelim videoya. Evet, Hay Day'de level atlamanın beş yolundan biri başardı. Bildiğiniz gibi oyuna başladığınız zaman size ilk önce buğday veriliyor, sonra mısır falan derken bu böyle böyle gidiyor. Buğdayı alıyorsunuz, tarlanıza ekiyorsunuz, sonra biçiyorsunuz, sonra onu dükkanınızda bir T L'ye satıyorsunuz. Evet, biraz zarar etmiş gibi oluyorsunuz ama, e, bir T L'ye kolayca satılıyor ve siz elinize kalan buğdayı tekrar ekip tekrar biçtiğiniz zaman ve bunu birkaç kere yaptığınız zaman E, hatırı sayı şehirle bir level atlamak için size yardımcı olabiliyor. Tabii ki bu hep böyle devam etmiyor. İleriki seviyeler, seviyelerde farklı ekinler açılıyor ve bu farklı ekinler sayesinde de bu tür ekip, e, ekip biçerek X P kazanma ve level atlama oranınız artabiliyor dostlar. Bunu da aklınızda bulunsun. Yani ekip biçerekten level atlamada katkı sağlıyor. Bunu da söylemek isterim. Eğer yanlış biliyorsam bunu yorumlar kısmında belirtin, ben de düzelteyim. Hay Day'de level atlamanın beş yolundan ikinci maddesi ise ne mi? Bildiğiniz gibi gemiyi açtıktan sonra, yani kaçta açtığını şu an hatırlamıyorum ama Hay Day'de gemiyi açtığınız zaman itibaren biraz fazla istiyor. Ama olsun. X P'ye özel bir etkinlik geldiğinde gemiyle ilgili o siparişleri yaparsınız. Hem gemiyi tamamlarsınız, o artı bir oradan ödül, hem de X P kazanaraktan gemideki ödüllerle beraber level atlama şansınız artabilir. Hani kolayca level atlamak için bunu hızlandırabilirsiniz. Gemiye gelen özel X P etkinliklerinde bunu yaparsanız, e, görevleri tamamlarsınız. Sizin için gayet hoş olabilir level atlamak için. Hay Day'de level atlamanın beşinci yorumdan üçüncüsü ise herkesin bildiği bir taktik. Yaptığınız siparişlere gelen X P etkinlikleri. Bildiğiniz gibi önünüzde bir siparişler var. Böyle şaba şeklinde bir tablo falan veriliyor ve o tabloda, e, belirli siparişleri yerine getirmeye çalışıyorsunuz ve o X P etkinliği geliyor ve X P sayesinde iki yüz X P alacağınız bir görevden, bir siparişten bir anda beş yüz altı yüz X P falan alabiliyorsunuz ve bu gayet sizin level atlamanız için çok iyi olabiliyor. Hatta benim bazı arkadaşlarım var, bu X P gününü kullanaraktan, e, bir günde bu etkinlik bitene kadar bir günde iki üç level atlayanları gördüm. Adam on beş levelden birden, e, o, e, on sekiz on dokuz levele fırlayanı mı, yirmi levelden yirmi üç level, yirmi dört level fırlayanı mı dersiniz de gerçekten de işe yapıyor. Siparişlerde gelen özel X P etkinliğini kesinlikle kaçırmayın. Ona denk gelirseniz de siparişleri yapmaya çalışın. Orada seviye atlamanız daha kolay ve bir günde, e, gerçekten siparişleri yaparsanız ve oyunu biraz, e, aktif bir şekilde oynarsınız, bir günde belki üç dört, üç dört level bile atlayabilme ihti-, ihtimaliniz var. Ona göre X P etkinliklerini kaçırmayın derim. E, level atlamanın beşinci yolundan dördüncüsü ise Üretim yapma. Bildiğiniz gibi artık üretim binaları falan açılmaya başlıyor ilk başlarda ve üretim binalarında üretim yaptığınız zaman e, belirli bir saat oluyor. Belirli saat bittiği zaman itibaren üstüne basıyorsunuz ve X P alıyorsunuz abi. Bu X P'ler sayesinde de hani habire üretim yaparsanız bu X P'ler sayesinde küçük de olsa bir level, küçük de olsa bir levelinize katkı sağlıyor ve bunu gerçekten de üretimi sık bir şekilde yaparsanız level atlama konusunda da size yardımcı olabilir. Yani o X P <laughs> yani e, siparişlerde olduğu gibi size üç dört level atlatmaz ama yine de onlar da üretim yaptığınız zaman itibaren size yararlı sağlayabilir level atlamada. Ona göre üretim yapmayı da devam edin. Devam edebilirsiniz. Üretim yapmaktan da kaçınmayın, devam edin. X P yönünden size yararlı olur. Hay Day'de level atlamanın beş, beşinci yolundan beşincisi ise artık son madde. Tabii. İlk başlarda elma ağacı olarak geliyor. Sonra vişne ağacı, kiraz ağacı, ee, kakao ağacı falan derken bu böyle böyle gidiyor dostlar. Bu e, ağaçların belirli bir X P'ler oluyor. Şu anda tam bilmiyorum ama çoğunlukla kakao e, ağaçlarından daha çok X P geldiğini biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin yorumlarda. E, ne kadar ağaç ekip biçerseniz o kadar size X P yönünden hem de para yönünden yarar sağlayabilir. O yüzden de ağaç ekip biçmeyi de e, sürekli olarak devam etmenizi tavsiye ederim. Paranız varsa zaten paranız birikiyor ileriki seviyeler. O yüzden, o yüzden de ağaç ekip biçtikçe e, gerçekten de hem para yönünden hem X P yönünden size yarar sağlayabilir.
Evet.
E, videomuzun sonuna geldik. Eminim videoyu beğenmişsinizdir. Yani e, her türden e, Hay Day ile ilgili size yardımcı olabilmek için elimden geldiğince farklı videolar çekmeye çalışıyorum. Emeğe saygı olarak lütfen kanala abone olmayı, like atmayı, yirmi like bekliyorum. Gel, gelir gelmez artık siz bilirsiniz. Yorum kısmına da yanlışlarım varsa düzeltip yazabilirsiniz. Ben de o konuda kendimi geliştirip yeni videolarda kendimi daha iyi bir şekilde, e, sizlere bilgi vererekten yardımcı olabilirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, oyunların böylesine kalın. Bay bay.